Atatürk Üniversitesi Muafiyet Sınavına girebilmek için öğrenci bilgi sistemine giriş yapınız. Kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş butonuna tıklayınız. Gelen ekranda ders bilgi sistemine girmeniz gerekmektedir. Ders bilgi sistemine ana sayfadaki DBS sekmesinden ya da öğrenim başlığındaki ders bilgi sistemi linkinden ulaşabilirsiniz. Ders bilgi sistemi kontrol panelinden muafiyet sınavına gireceğiniz dersler listelenecektir. Muafiyet sınavına gireceğiniz dersin linkini tıklayarak derse ulaşabilirsiniz. Ders detayına ulaştıktan sonra muafiyet sınavı görüntülenecektir. İlgili sınavın linkini tıklayınız. Sınav karşılama ekranında öğretim elemanı tarafından yazılan kurallar sınav adının alt bölümünde görüntülenecektir. Ayrıca sınav başlangıç tarihi, bitiş tarihi ve zaman sınırı görüntülenecektir. İlgili kuralları okuduktan sonra sınava hazırsanız sınavı şimdi uygula butonuna tıklayınız. Uyarıları okuduktan sonra uygulamayı başlat butonuna tıklayarak sınavı başlatabilirsiniz. Sınavı başlattığınızda sol panelde sınav gezinti ekranı, orta panelde ise soruları görebilirsiniz. Ayrıca sınav gezinti panelinde kalan sürenizi görebilirsiniz. Sınav gezinti panelinde sınavın toplam kaç sorudan oluştuğunu görebilirsiniz. Sınavda çoktan seçmeli sorular çıktığında ilgili sorunun doğru cevabını seçenekler arasından seçip sonraki sayfa butonuna tıklayınız. Eğer paragraf sorusu sorulursa bir sayfada birden fazla soru görüntülenecektir. İlgili paragrafa göre soruları cevaplayabilirsiniz. Boş bırakmak istediğiniz sorularda herhangi bir işaretleme yapmadan sonraki sayfa seçeneğini seçerek ilerleyebilirsiniz. Sınavınızda sesli soru sorulur ise oynat butonundan ilgili soruyu dinleyebilir ve bu doğrultuda soruları cevaplayabilirsiniz. Boşluk doldurma sorularında boş bırakılan alana yazılması gereken cevabı cevap alanına yazınız. Yazma işlemi tamamlandıktan sonra sonraki sayfa butonuna tıklayınız. Sınavda yazılı türünde bir soru sorulması halinde uzun cevaplar verebileceğiniz bir alan karşınıza gelecektir. İlgili alana cevaplarınızı yazabilirsiniz.
Tüm soruları cevapladıktan sonra eğer sınav esnasında internetiniz kesilir ise ya da tarayıcı kaynaklı, bilgisayar kaynaklı bir problem olması halinde kalan süreniz dahilinde farklı bir cihazdan ya da internet bağlantınızı gidererek sınava tekrar bağlanabilirsiniz. Yaşamış olduğunuz teknik problem sürecinde sınav sonuna ek bir süre eklenmeyecektir. Bu nedenle kalan sürenizi dikkat ederek ilgili süre içerisinde sınava tekrar bağlanabilirsiniz. Ayrıca eğer gezinti bölmesinde sorular arasında geçiş yapabiliyorsanız dersin hocası tarafından sorular arası serbest gezinti olduğu anlamına gelmektedir. Eğer sorular arası serbest gezinti yapamıyor iseniz öğretim elemanı tarafından bu engellenmiş olarak kabul edilmektedir. Bu nedenle sorular arası gezinti olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Tüm soruları cevapladıktan sonra uygulamayı bitir butonuna tıklayınız. Gelen ekranda sınav özetiniz görüntülenecektir. Sınav özetini inceledikten sonra sınavı bitirmek için tümünü gönder ve bitir butonuna tıklayınız. Tümünü gönder ve bitir butonuna tıkladığınızda sınavınız tamamlanacaktır. Sınavınız başarılı bir şekilde tamamlandığında sınav ekranında bitti yazısını görebilirsiniz. Bitti yazısını gördükten sonra sınavınız başarılı bir şekilde tamamlanmış ve öğretim elemanına teslim edilmiştir.